Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Yorumluyorum programında AK Parti İl Teşkilatı'nı eleştirdi. İl Teşkilatı'nda ciddi sıkıntılar olduğuna dikkat çeken Ünsal, aday yapılacakların da yapılmayacakların da Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün belirlemesi gerektiğini kaydetti. Siyasette oynanan senaryoyu hızlı bir filmmiş gibi izlediklerini belirten Ünsal şu ifadeleri kullandı.
İki gün arayla efendim bir yayınlar var, enformasyonlar var. AK Parti ilçelerde, ilçelerde efendim e, şunu aday gösterdi, bunu aday gösterdi. Bir algı bu. E, Düzce siyasetine çok emeği var. Ben de çok saygı duyduğum bir insan. Sayın Fevai Aslan eski il başkanı, e, milletvekili derdi ki siyaset ilim işi değil film işidir derdi. Ya ve film vardı dün. İki günden beri bir senaryosu yazılmış bir film izledik. Hiç olmayacak adamlar bir tane iki tane doğruya yakın nabız yoklandı. Ya arkadaş bu iş bu kadar uzatılmaz. Millet aldı gemiyi yürüyor. Yani gemiye rotasını verdi çıktı yola. Yani bir Akçakoca'da altı tane adaydan biri mi olsun, Nevin Gökçek mi olsun, Cüneyt Yemenici mi olsun bir karar veremediler. Şu memlekete hizmet etmiş insanların e, hizmetlerinin devam etmesinden e, yanayım bazı yerlerde.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenen Ünsal şu ifadelere yer verdi.
Pişmiş aşa su katılmaz. Aş pişmiş. Üç dört noktada pişmiş. Ama daha hala birileri yok Ayşe'si, yok Fatma'sı, yok Hasan'ı, yok Ali'si, yok Veli'si, yok delisi. İki hani iki öküzün önüne bir saman döküp de bu işi mi bitirin? Bitsin bu iş. Netice itibariyle bu Sayın Cumhurbaşkanım AK Parti'de Düzce'deki iradede çok ciddi sıkıntılar var. Sayın Erdoğan ben buradan söyleyeyim. Ha sen bunu sen sesin duyulur mu? Duyulur. Sayın Cumhurbaşkanı'nın basın birimi seni dikkate mi alacak sanki? Alacak ve aldı şu saat itibariyle. Netice itibariyle bir şeyde toplumda dengelerde, hizmette, kabul gören yerlerde oynamayın ya. Ben şuna inanıyorum. Düzce'de, Düzce'de ilçelerde özellikle, şöyle özetleyelim, ilçelerde aday olacakları da olmayacakları da Faruk Özlü belirleyecek. Niye? Geminin kaptanı o.
Düzce ilinin e, büyükşehir gibi baktığınız zaman aday yapılacakları da yapılmayacakları da e, damgasını Faruk Özlü belirleyecek. Niye göre? Çünkü tabanda beş yıldan beri e, birebir ilişkilerde kimin ne olduğunu gördü.
AK Parti ilçe ve belde belediye başkan adaylarını belirleyecek ismin Faruk Öz olması gerektiğine değinen Ünsal şu ifadeleri kullandı.
Ankara'daki genel merkezdeki ha, milletvekilini belirliyor ama yerelde ha, Hasan Şengüloğlu'nun buna uyması lazım. Yani Faruk Bey'in siyasi ve devlet aklı tecrübesine uyması lazım. Ha, itiraz ederler mi ederler onu bilemem. Yani ama netice itibariyle eğer Faruk Bey bu Düzce'deki adayları belirlerse ilçelerdeki çalışacak olan e, kimin aday olacağına, kimin aday olmayacağına karar verecek olan Doktor Faruk Özlü belediye başkan adayı Düzce'nin merkezindeki. Kaldı ki e, burada bir şey daha var. En sıkıntı mesela Faruk Bey'in ilçesi var, Çilimli. Çilimli'de, Çilimli'de Faruk Bey ağaçsa, çiçekse, böcekse, artıysa, eksiyse ne varsa burası benim ilçem arkadaş. Buranın kararını ben veriyorum. Birçok yerin de kararını Faruk Bey vermeli mi? Doğrusu da bu. Çünkü çalışacak olan o. Bize bir dünya e, isimler geliyor. Bizi haber e, aday yazın, şunu yapın, bunu yapın diye. Ama netice itibariyle biz hiçbir öncü olarak biz bunlara girmedik. Bu topa girmedik.
Herkesin bir beklentisi olduğunu dile getiren Ünsal şu ifadelere yer verdi.
Adamın biri, adamın biri ineğini kaybetmiş. İneğini. İneğini arıyor. Ama ineğini ararken de güle, oynaya, sempatik bir şekilde giderken köylü arkadaşlar, köylüler demiş ki ya sen nereden, halin ne, ne oldu? Çok keyiflisin, neşelisin. Ben demiş ineği kaybettim. Ya ineğini kaybeden adam bu kadar neşeli olur mu? Doğru demiş. Şu dağın arkasına gidiyorum. Dağın arkasında ineği bulamazsam ben, siz de bir seyredin ağlamayı, feryadı, figanı. Herkesin bir umudu var. Herkesin bir beklentisi var. Ama bu beklentiler gerçekleşmediği zaman siz memleketteki e, o e, enformasyonu seyredin. Siyasette de böyle bir şey var. Aklar kara, karalar ak olur. Dostlar düşman, düşmanlar dost olur. Düzce için e, bir iki güne kadar resmi açıklama yapılacaktır diğer partilerden de. Ama e, bir hakikat var. Sözü ondan bağlayalım. Etkili kişinin yetkisizliği diyor. Etkili kişi ama yetkisiz. Yetkili kişinin etkisizliği vardır orada iş bereketsizliği.